Burası dünyanın en büyük S M P sunucusu. Günde kırk bin kişinin oynadığı bu sunucudaki en zengin Türk olmaya çalışıyorum. Önceki bölümde bir milyar gibi bir para kasmıştık. O parayla spawner alıp spawnerları daha verimli kullanmak için yosun farmı yapacağız. Ama önce düzgün bir alan bulmamız gerekiyor. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Herkese selam dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Donut S M P'deki üçüncü bölümümüzü çekiyoruz. En son biliyorsunuz ki arkadaşlar bir milyar bir servet yapmıştık. Yani dokuz yüz doksan sekiz milyon gibi bir servetimiz vardı. Arkadaşlar normalde S P alacaktık ama base konumu bulabilmek için kendimize bir elitra aldık. Yani koşmak ya da R T P atmak istemedik. Şu an yüksek kordilere doğru uçuyorum arkadaşlar. Ondan sonra kendimize güzel bir base'lik kordi bulduktan sonra suyun altından ya da ne bileyim madenin altından yerin altına giderek kendimize bir yosun farmı yapacağız arkadaşlar. Ee, haberiniz olsun, ben şimdi böyle uçacağım. Siz dostlar arkadaşlar videoyu beğenirseniz ve like atarsanız çok sevinirim. Ee, hemen şöyle uçmaya başlayayım arkadaşlar. Aynen uçmaya başladık arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar bundan önceki videoma gerçekten çok güzel yorumlar gelmiş. Hani bayağı güzel yorumlar gelmiş. Bayağı güzel like de aldı. Hepinize teşekkür ediyorum öncelikle. Editör beyimize üşenmezse arkadaşlar buraya beş altı tane böyle güzel yorum atan arkadaşları ekrana koyacağım. Haberiniz olsun.
Hocam, dayanamıyorum, zina yapacağım.
Ee, onun dışında da arkadaşlar büyük ihtimal buraları keserim. Ben çünkü böyle bir yarım saat falan uçacağım. Ya videoyu uzun istiyorsunuz genelde ama tabii ki de böyle boş yerleri sevmiyorsunuz. Olabildiğince videoyu uzun tutmaya çalışacağım ama bütün boş yerleri de kesmeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden ben base konumu ararken ki kısmı keserim. Base'i yaparken ki konumu koyarım videoya arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, kendimize güzel bir mekan bulduk. Şimdi ise kendimize iki adet böyle ametist pickaxe alacağız arkadaşlar. Ee, hemen düzgün fiyatlı bir pickaxe bulmam gerekiyor. Örnek veriyorum iki gün on saatli on beş buçuk milyon alırım bu arada. Zaten geri satıyoruz bunları arkadaşlar. iki gün on dokuz saat. Bence bu da güzel. on beş emmiş. İpeksisi de var kardeşim. Güzel. Bunu da alalım. Tamam Göktü sen bunu al. iki gün on dokuz saati mi ne var? Benim elimdekinin de iki gün on saati var. Arkadaşlar zaten bu pickaxe'leri kullandıktan sonra geri satabiliyorsunuz aldığınız fiyatlara. O yüzden aldığınız fiyatların aslında çok bir önemi yok. Şimdi arkadaşlar ben buraları büyük ihtimal hızlandırma yaparım ya da keserim. Haberiniz olsun. Şimdilik görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde kazımızı bitirdik. Ortalama kaç saattir? Bir saat oldu mu lan uğraşmaya başlayalı? Ne diyorsun?
Bence o kadar bile olmamıştır ya.
Arkadaşlar ortalama bir yarım saat kırk dakika diyelim, yani tam saat tutmadım ama yarım saati bence kesin geçmiştir. İki kişiyiz çünkü. Böyle bir kazıyı yarım saatte yaptık. Şimdi bu kazmaları tekrar satacağız. on altı M falan almıştım galiba. Ben yine on altı M koyacağım. Bunlar da büyük ihtimal satılır. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları koydum. Bunlar büyük ihtimal satılır. Paramız tekrar gelir. Siz de farm yapacaksanız arkadaşlar kesinlikle bu taktiği uygulayın. Yani gidip de birli birli kırmaktansa bir on beş on altı milyon verip güzel bir kazma alın. Ondan sonra zaten kullandıktan sonra geri satabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi biz buraya yosun farmını şematiğini çıkartıp yosun farmını yapacağız. E, şimdilik görüşmek üzere, bay bay falan filan.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda farmımızı bitirdik. Şimdi size farmımızı tanıtacağız arkadaşlar. Ama şu şekilde, e, şu an duyduğunuz üzere benim sesim çok aşırı gidik. Konuşamıyorum. Konuştukça öksüresim geliyor ve farmlardan da pek anlamadığım için yanıma Göktuğ'u getirdim. Farmı size Göktuğ anlatacak. Bugünlük böyle biraz idare edin arkadaşlar. Tamam Göktuğ, sen farmı bize detaylı bir şekilde anlat.
Orada başlamadan önce şunu söyleyeyim. Şu an farmımız kapalı.
Tamam. Evet.
Videoyu kastıracağından dolayı kapattık şu anlık.
Evet arkadaşlar, sistem aşırı büyük olduğu için hatta bunu size gösterebilirim birkaç saniyeliğine. Açsam bir sıkıntı olmaz değil mi şimdilik?
Yok yok, aç geç.
Hani arkadaşlara sistemin ne kadar büyük olduğunu gösterelim. Bak. Bak şu an donuyor arkadaşlar. Hani şu an siz hissediyorsunuz mu bilmiyorum ama şu an aşırı donma var. Kapattım. Heh, tam düzeldi. İnşallah belli oluyordur videoda. Çok donma var. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Tamamdır. Şimdi bu delikten kemikleri atacağız arkadaşlar.
Evet.
Burada iskelet T P'lerimiz var bizim. altı yüz kırk adet.
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi altı yüz kırk adet bir iskeletimiz var. Biliyorsunuz ki bundan önceki bölümlerde bir milyar gibi paraya ulaşmıştık ve o bir milyar parayla altı yüz kırk kadar bir iskelet alabildik arkadaşlar. Bunun nedeni ise şu an gördüğünüz bu farmda hem kemik hem de blaze tozu.
Leş çubuğu aslında.
Ha pardon, blaze çubuğu istiyor arkadaşlar. Nedenini zaten ilerleyen zamanlarda Göktuğ anlatacak. Tabii ki de order'dan kemik sipariş vererek de yine paralar kazanabilirsiniz bu farmdan ama tabii ki de kendi kemiğinizi karşılarsanız çok daha yüksek paralar kazanırsınız. Doğru muyum Göktuğ?
Aynen öyle.
Bakalım.
Tamamdır. Buradan senin de dediğin gibi zaten kemiklerimizi atıyoruz. Şu sandıklara da boş shulker'larımızı yerleştirmemiz gerekiyor. O attığımız kemikler şuradaki shulker loader sistemi sayesinde o boş shulker'ların içine dolacak.
Tamam.
Ve şuradaki sudan akıp şu sol, sol alttaki sandıklara dolacak sırayla.
Buralara. Şöyle göstereyim zaten.
Bizde biraz var.
İçinde biz denemelik yapmıştık zaten. Çalışıyor farm, sıkıntısız.
Ondan sonra blaze koyma yerini göstereyim. Farmın sekiz adet blaze koyma yeri var. sekiz parçaya böldük.
Birincisi burada. Sandığa bakarak order'dan direkt atıyorsunuz. Hepsi otomatik olarak doluyor. Böyle sekiz tane chest var.
Peki niye sekize böldün?
Şematik de öyleydi. <laughs>
He tamam, kendin bölmedin yani. Normalde de öyle bir şey vardı.
Ne? Evet.
Tamam. Hani bir avantajı var mı izleyicilere anlatalım diyecektim. Yokmuş.
Yani avantajı şöyle. İtem sayısı fazla geldiği zaman o yol, yani o sondaki fırınlara gidene kadar siliniyor yol çok uzun olursa.
Tamam, anladım.
Yani item silinmesini engellemek için.
Başka bir anlatılacak bir şey var mı?
Şimdi
Heh tamam, tepeye çıkıyoruz galiba.
yani ufak tefek var. Şimdi bizim kemiklerimiz yukarıdaki shulker sistemi sayesinde buradaki üreticilere doluyor.
Tamam.
Bu üreticiler de kemiği kemik tozuna çeviriyor ve farm'a aktarıyorlar. Farmda da zaten kemik tozu yosunlara basılıyor. Yosunlar kırılıyor. Aşağıdaki ocaklarda ısıtılıyor. Sonra ondan sonra kurtulmuş yosunlarımız şuradan geliyor. Şuradan. Şöyle bir iki tane.
Heh zaten bak, ha geldi bak, gördün mü? Buradaki ünlere aktarılıyor. Tamam şöyle.
Evet. Aşağıda da shulker loader var. Oradaki shulker kırılıyor.
Tamam.
Aşağı geliyor. Şöyle birkaç bakalım dolduysa gösterelim direkt. Bak birkaç tane dolmuş sandıkta.
Tamam geliyorum. Hangi nerede?
Sol alttaki sandıkta böyle kurtulmuş yosun istersen sat.
Tamam burası. Şöyle göstereyim arkadaşlar kurumuş su yosunu. İçine de bakalım hatta. Bakalım. Şöyle. Tamam. Farm çalışıyor yani, sıkıntısız, güzel.
Aynen o şekil.
Başka anlatılacak bir şey var mı Göktuğ?
Farm saatte yirmi beş M kazandırıyor. Eğer ya tabii ki bu kemik ve bile şu bu parası dahil olmadan onları düşeceksiniz eğer, e, para veriyorsunuz.
Tamam.
Onun detaylı hesaplamasını zaten videoda bir yere koymuşuzdur.
Aynen bu videoda yapacağız. Arkadaşlar yorumlarda çok fazla abi premium olsa ben de oynardım, keşke ben de bu oyuna girebilsem tarzı bir sürü yorum gördüm. O yüzden bu videoda sizlere bir adet premium çekilişi yapıyorum. Şartları açıklama kısmında var. Her şartı yapıp sonra da yorumlara katıldım yazmanız yeterli olacaktır. Bu videodaki premiumu karşılayan Hesap Fix'e de buradan çok teşekkür ediyoruz. Güvenilir ve ucuz bir şekilde sizler de premium sahibi olmak istiyorsanız Hesap Fix'e bir göz atın derim. Link açıklama kısmına bıraktım. İyi seyirler. Arkadaşlar zaten detaylı bir video çekeceğiz. Ee, videonun sonlarına doğru ya da bundan sonraki partta, bölümde, kesitte artık neyse göstereceğim. Saatte ne kadar para kazandığınızı vesaire vesaire anlatacağız detaylı bir şekilde. Ee, şimdi biz A F K kalacağız. Şu an saat zaten on iki gibi bir şey. Yarın on ikide videoyu tekrar başlatıp ne kadar para kazandığımıza bakacağız arkadaşlar. Onu zaten sonra saate böleriz ve saatlik ne kadar para kazandığımızı, dakikalık, itemleri çıkınca ne kadar para kazanıyoruz, itemler varken yani kendimiz karşılarsak ne kadar para kazanıyoruz, hepsini detaylı bir şekilde, e, anlatacağım sabah. Tabii ki siz bunu tabii ki de, e, bir on saniye sonra falan göreceksiniz ama benim için bir on iki saat geçmiş olacak üzerinden. Neyse arkadaşlar, e, şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Tabii ki de siz kapandı olarak görmeyeceksiniz tabii ki de. Hasta olduğum için de yorumlara bir geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim. Hani hasta hasta size içerik üretmeye çalışıyorum şu anda. Video geç kalmasın diye, çünkü bayağı istiyorsunuz. Teşekkür ederim. Son videoma da beş yüz altı yüz like geldi. Hepiniz adamın dibisiniz. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, on on bir saatlik bir A F K'nın sonrasında artık ne kadar para kazandığımıza bakacağız. Ee, onun dışında saatlik ve dakikalık farmımızın ne kadar para getirdiğini falan da hesapladık. Az sonra onları da anlatacağız arkadaşlar. Ama ilk önce ne kadar bir yosunumuz olduğunu göstereyim. Şöyle bakayım. Şöyle bir de şu arka sandıklarda var. Aynen üç double gibi bir şey herhalde değil mi?
üç buçuk double. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları bir satalım ilk öncelikle. Order kelp. Bakalım ne kadarmış piyasası. yedi yüz otuz beşmiş. Hemen şöyle envanterimizi alıyoruz arkadaşlar. Order kelp yazıyoruz. Şunun içine hızlıca boşaltıyoruz. Tamam. Sattık. kırk dört milyon geldi arkadaşlar. Bu arada ben video başında paramı göstermeyi unuttum. Ee, beş milyon gibi param vardı. Ee, pardon. Kaç milyonum varmış? altı milyonum varmış. kırk beş milyon geldi. Şu an elli bir milyonum oldu. Bu boş şalkırları nereye dolduruyoruz? Buraya mı Göktuğ?
Slash sell yap, işine satıver ya.
Slash sell'e mi satayım mı bunları?
Sat sat.
Videoda hiç uğraşmayalım. Tamam. Ee, sonra hemen şunları da sal- satayım arkadaşlar. Bir dakika. Order kelp dedik. Yine yedi yüz otuz beşe. Güzel piyasası ya yedi yüz otuz beş. Her sattığımda hayvan gibi para alıyorum şu an arkadaşlar. Bakın ne kadar gelmiş. Bir kırk beş milyon daha geldi mesela. Sell yazdık. Şunları sattık. Hemen bir daha alıyoruz içimize. Hoppala. Order kelp dedik. Sattık. Bir kırk beş milyona yakın para daha alacağız şimdi. Tamam, güzel. Ee, geri kalan şunları da sell'e satayım. Hala bitmedi arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi sadece on on bir saatlik bir A F K ile geldi bu kadar para. Yani daha fazlası değil. Zaten az sonra bunları sattıktan sonra göstereceğiz saatlik ve dakikalık, e, farmın ne kadar kazandırdığını. Hesapladık video dışında arkadaşlar. Video içinde de uğraşmak istemedik. Şunları da satalım. Tamam. Order kelp dedik. Arkadaşlar bundan sonrasını biraz hızlandırabiliriz, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bitirdik şu anda. E, farmımızda duruk halde olduğu için içindekileri buraya getirmiyor tabii ki de. Şimdi ne kadar para kazandığımıza bakalım arkadaşlar. Şöyle bir money yazalım. altı milyonla başladığımız bu serüvene şu anda iki yüz altmış dokuz milyonumuz var. Yani on saatlik, on bir saatlik bir A F K'dan biz iki yüz altmış üç milyon gibi bir para kazanmışız. Ee, şimdi zaten şuraya da saatlik, e, günlük ne kadar para kazandırdığına bakalım. Şimdi burayı sen anlatmak ister misin? Benim ses gidiyor çünkü bayağı.
Tamam. Şimdi e, bu farm saatte üç yüz on bir bin kırk adet yosun üretebiliyor. Ve bunları da ısıtıyor. Tam olarak ısıtmak için ayarlandı sayısı fırınların. Tabii ben ayarlamadım. Yapan adam ayarlamış yani.
Tamam.
Ve yüz üç bin altı yüz seksen tane de kemik tüketiyor saatlik.
Tamam.
yirmi beş bin dokuz yüz yirmi bileş çubuğu tüketiyor saatlik.
Bunda sağda bunların değerleri yazıyor. Yosunun satış fiyatı, saatlik üretilen yosun, yosunun satış fiyatı yirmi beş nokta sekiz milyon. Aşağıda da giderleri var, saatlik giderler. Kemiğin ve bileş çubuğunun. Bunu tam olarak çıkartınca saatlik yaklaşık dokuz milyon gibi bir para geçiyor elimize.
Yani bu günlük iki yüz on altı milyon direkt cash cebimize giren para giderleri çıktıktan sonra, doğru muyum?
Günlükte iki yüz on altı. Aynen öyle.
Tamam. Tabii arkadaşlar biz on bir saatlikten iki yüz altmış üç milyon kazandık ama tabii ki de e, bunun giderlerini biz hesaplamadık. Hani e, giderlerini saymadığımız halde iki yüz altmış üç milyon kazandık. Eğer giderleri çıksak mesela yüz milyon gibi para kazanmışızdır. on bir on iki saatte zaten. E, burada da zaten Göktuğ arkadaşımız ayarladı burayı da sağ olsun. Günlük eğer bu farmı kullanırsanız ve tüm her şeyi çıkarsanız, yani her şeyi satın alsanız bile, blaze çubuğunu, yosunu, kemiği sağdan soldan alsanız bile cebinize net kârı iki yüz on altı milyon. Ama eğer Blaze'i kendiniz karşılarsanız, kemiği kendiniz karşılarsanız arkadaşlar, örnek veriyorum iki yüz on altı değil iki yüz elli M kazanırsınız. Doğru muyum Göktuğ?
Aynen o şekil.
Ee, tamam arkadaşlar, yani anlamışsınızdır herhalde. Yani çok basit bir şekilde anlattı. Saatlikte zaten dokuz M getirisi varmış bu farmın. Saatlik oradan günle yirmi dört ile çarparsınız kendinizde. Ee, onun dışında arkadaşlar daha da farm hakkında yani konuşabileceğimiz bir şey yok diye düşünüyorum. Farmı bilerek kapattık çünkü çok kastırıyor arkadaşlar. Ee, neyse. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Göktuğ'a da teşekkür ediyoruz. O kadar uğraştı. Bir de arkadaşlar hesaplarınızda hype kaldıysa bir bu videoda bir hype atarsanız çok sevinirim.
Rica ederim.
Çünkü hype gerçekten videoyu bayağı bir öne çıkartıyor. İzlenmesinde bayağı bir etken rol oynuyor arkadaşlar. Hype atanlara da tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar yeni yılınız kutlu ve mutlu olsun. Umarım iki bin yirmi altı istediğiniz gibi geçer. Bu arada yeni yıldan beklentilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de çok merak ettim. Benim de bu yıldan dileğim ise on bin abone olmak. Dileğimi gerçekleştirmeme yardım etmek isterseniz aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.